Evet, merhabalar. C segmentinin iddialı SUV modellerinden Hyundai Tucson Ağustos 2025, Temmuz 2025 fiyatlarını kıyaslayacağız. ÖTV sonrası fiyatlar ve Ağustos fiyatları ne alemde, buna bir bakış atmış olacağız. Hyundai'nin genel anlamda liste fiyatlarının tüm modellerde irili ufaklı zamlandığını görüyoruz. Hyundai'de burada Tucson özelinde fiyatlara bakalım. En ucuz modelden başlayalım. Comfort donanımla beraber fiyatlama 2 milyon üzerine çıkmış durumda. 2 milyon 39 bin lira. Geçtiğimiz ay bunu en son 1 milyon 999 bin 900 gibi rakamlara görmüştük. Burada 39.100 liralık bir fiyat artışı var. Üst donanım Prime'a geçtiğimizde ise 2 milyon 319 bin lirayı görüyoruz. Burada da geçen aya göre yine 50 bin liralık bir artış var. Geçen ay dediğim ÖTV sonrası fiyatlama. Prime Plus'a geldiğimizde ise 2 milyon 384 bin 240 lirayı görüyoruz ki burada da 15 bin lira seviyesinde bir fiyat artışı olmuş durumda. Elite'e geldiğimizde ise 2 milyon 920 bin lirayı görüyoruz. Burada da 60 bin lira civarında bir artış oldu. 4x4 Elite Plus 3 milyon 214 bin 500 liralık fiyat var burada. Burada da 64 bin lira seviyesinde fiyat artarken Prime 4x2 dizel modelde ise bu sefer fiyatlamalarda biraz daha insaflı davranıldığını görüyoruz. 2 milyon 648 bin lira, burada 15 bin liraya yakın bir fiyat artışı var. Elite dizelde yine rakam 3 milyon 45 bin lira, burada 38 bin lira civarında artış varken Elite Plus'ta da 3 milyon 297 bin lirayı görüyoruz. Burada da 70 bin lira seviyesinde bir fiyat artışı olmuş geçtiğimiz aya göre. Bugünkü konuğum Hyundai Tucson'du. Tucson'un geçtiğimiz ay ve Ağustos fiyatlarını kıyaslamış olduk. Zamlı tarifeyle maalesef karşı karşıya kaldık. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.